Şimdi lisede moda tasarımı okuyorsun. Sonra Güzel Sanatlar Moda Tasarımı bölümünden, e, mezun oluyorsun, değil mi?
Evet. Evet, evet. sekiz yıl.
Sonra oyunculuk iyi ki başlıyor ve hayatına giriyor tabii ki.
Hı hı.
E, moda tasarımı hayatının hangi aşamasında? Biliyorum mesela seramik atölyesine gidiyorsun.
Evet.
Şahane yoga yapıyorsunuz canım Pınar Altuğ.
Evet.
Bir tek kıskandığım yer orası olabilir. Kapı komşususunuz. Biraz benden de biraz yokuş yukarı doğru uzaksınız.
Evet.
Ha deyince o yokuşu çıkamıyorum yürüyerek.
Ama biz şöyle kapılardan terliklerle geçiyoruz birbirimize.
Evet, siz terlikle kapılardan birbirinize geçip yoga, e, kamplarına gidip şahane şeyler yapıyorsunuz. Bir gün geleceğim o yoga kampına. E, okuduğun bölüm hayatının neresini dolduruyor? O seramik atölyesine gittiğinde ne hissediyorsun?
Ah, ah.
E, ve bütününde mesela nasıl bir hayat bu? Anlat desem nasıl bir hayat aslında?
Küçükken bebeklerimi, eee, direkt aldığım gibi soyup kendim onlara bir şeyler dikerek başladım. Sonra bunu fark eden babacığım, eee, bana böyle bez parçaları getirmeye başladı eve ve ben bir anda onlara daha profesyonel, elimde ama bu arada yani kı bu arada hap kadarım yani, ilkokula gidiyorum.
Evet.
Onları dikerken buldum. Bir gün daha büyük bir bez geldi, kumaş. Ben ondan kendime etek dikerken falan buldum. Sonra baktılar ki durum bu. Eee, ve lisede bir moda tasarım, Anadolu Meslek, Cağaloğlu Anadolu Moda Tasarım Meslek Lisesi'nden mezunum bu.
Oo, güzel.
Ben, eee, orayı bulduk ve ben yine onun da bir sınavdan bir puanı geçmen gerekiyordu. Şansla kazandım.
Şansa değil, yeteneklisin kazandın.
Girdim. Ya, heh.
Şans deme ona.
Ama orada yetenek sınavı yoktu. Yani o puanı aldım ve kazandım. Sonrası kura mıydı, bir şeydi.
O şans. Tamam, tamam.
Ö evet, o kısmı. Sonra, eee, dört yıl orada okudum. Bir yıl hazırlığı da vardı. Bölüm derslerimin hepsi, eee, doksan ve üzeri.
Ve aşkla okuyorsun.
Kü işte şey, kültür dersleri, işte matematik, eee, sosyal, onlar böyle ortalamada ilerliyor. On o yani seve seve gidip geliyorum. Çok mutluyum. Sonra üniversite, eee, güzel sanatlar okumam lazım, moda tasarım okumam için ve İstanbul'da kalmaya devam etmek istiyorum. Ailemden de ayrılmak istemiyorum ve iki tane var. Biri Mimar Sinan, biri Marmara ve ikisi de çok az kişi alıyor ve çok zor.
Hmm.
Yani Türkiye'de en zor girilmesi iki okuldan biri güzel sanatlar anlamında.
Oo.
E, bir yıl, eee, yetenek şey, resim kurslarına gittim.
Of.
Çünkü hangi bölümde okumak istersen, yani fotoğraf dahi olsa, e, resimle giriyorsun.
Ha.
İkincisi mülakat.
Ne kadar değişikmiş.
Evet, yani muhak
Modaya bence bir tasarımla girmek lazımmış gibi.
Hadi onda da çizim önemli ama mesela fotoğrafta da baktığında, değil mi?
Evet, değişik. Tamam.
Sonra ikisinin de sınavına girdim. Mimar Sinan'ın ilkini geçtim, ikincisinden geçemedim.
Ah.
Marmara'da da ikincisi mülakattı. Mülakatta da ben oraya bütün okulda yaptıklarımla gittiğim için neler tasarlamışız dört yıl boyunca. Bütün dosyalarımı götürdüm. Benim yaptıklarıma falan bir baktılar. Sen dedi okuldaki bütün arkadaşlarını çağır buraya dediler ve oradan yüz alarak geçtim ben.
Of.
O mülakat beni hemen yukarı taşıdı.
Öbürü daha böyle ortalama bir puandı. Onunla girdim okula. Hayatımın en mutlu ilk anıydı. E, dört yıl, eee, çok severek gittim geldim. Evime çok uzak olmasına rağmen üç vasıta değiştirerek gidiyordum ve yüklerimle ama bir kere üflediğimi hatırlamıyorum. Sonra birinci sınıftaydım ben. Eee, bir modellik ajansı vardır ya, ona yazıldım ama hiç oyunculuk, zaten oradan oyuncu çıkmıyordu.
Tabii, tabii.
Hani böyle bir reklamda bir yüz olurum, bir şeyin yüzü olurum falan, bu düşünceyle. Sonra Ekmek Teknesi geldi bana.
Çok güzel işle başladın.
Evet ve nasıl izlediğim bir dizi. Aa, diziyle mi ben dizi görüşmesinde gidilir, ne yapılır, ne konuşulur hiçbir fikrim yok. Oturdum böyle. Ne sorarsa, he evet, he, okuyorum, birinci sınıf.
Çok tatlı.
Böyle normal, e, çıktım oradan. Aa dedim, bu da bir tecrübe oldu dedim. Aradılar, senaryo yolladılar. Yarın setim var dediler. Titriyorum. Dalga yani dalga geçiyorlar falan zannettim önce. Hiçbir şey bilmiyorum.
Of.
Sete girdik. O yak-
Okul gibi set ama ekmek teknesi de.
Tabii yani üç bölüm diye girdim, on üç bölüm oynadım. Böyle memnun da kalmışlar <laughs> benden sağ olsunlar. Aa, ben sonra bir baktım. Biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor.
Hmm.
E, hala tutkuyla okuyorum bölümümü.
Tabii.
E, hangi işi yaparsam yapayım buradan mezun olmak yani birinci niyetim. Sonra artık böyle, e, o sıra hep başrol geliyordu ve orada ım, okulunu dondurlar da başladı.
Tabii.
Çünkü mümkün değil yani hem okuyarak ve ben bir karar verdim.
Gidemeyeceğim.
Ya dedim bu okulu bitireceğim ya dedim işe başlayacağım ve o işin de hep devamı gelecek ve bu okul sürünecek. Orada böyle bir kararda yani belki birçok kişi diğerini tercih ederdi ki okuldan aynı şekilde benim gibi oyunculuğa geçip benim <laughs> diğer durumumu tercih etmiş kişiler de oldu. İki yıl kadar ya da bir yıl mı o yoğun yılımda hiçbir işi kabul etmedim. Ajansımla da konuştum. Son sene işte bu Hilal'le ilk çalışmamız Hilal Saral'la elveda derken geldi.
Evet.
Ve bana e, bütün önemli derslerimde hani bir imkan tanıyacaklarını, sınavlarıma gitmekte bu durumu kollayacaklarını söylediler. Son sene ben tekrar hem iş hem okul birlikte devam ettim. Hatta bundan, bu da bir gurur duyduğum bir şeydi. Bölümümü de ikincilikle bitirdim. Çok yoğun çalışmama rağmen. Ve iyi ki böyle yaptım diyorum.
Peki ben seni moda dünyasında niye görmüyorum arkadaşım?
Yine olsa yine aynısını yapardım. Kendime dikiyorum.
Şaka.
<laughs> Gerçekten.
Ay bize de dik, niye dikmiyorsun?
Ya işte dediğim gibi hazır e, para kazandığım ve yapmaktan da çok zevk aldığım bir iş olduğu için e, o da halihazırda bir şey aramama da gerek yoktu.
Tamam. Ama yani ne bileyim böyle tasarladığın basic birkaç ürün kadınlar için, çocuklar için.
Çok haklısın. Bu, bu şu an bu ana kadar bunu e, profesyonel anlamda yapmamam, yapmayacağım anlamına gelmez ama ben birazcık kendimi resime verdim.
Evet, yapmalısın. Ha.
Mesela evde çok fazla resim var.
Eee, yaptığım ve insanlara da hediye ettiğim. Eee, oradan biraz ilerledim. Bir şey, dikiş şu an çocuklarla mümkün değil. O dikiş makinesini ben açtığım anda başıma üşüşecekler zaten.
Seda, bende bir dikiş makinesi var. Kullanmayı hiç bilmiyorum. Boş bir zaman olduğunda bana öğretir misin?
Gerçekten o Tabii ki.
Tamam.
E, yani hem de benim için de tekrar bir başlangıç olur.
Bunu aklımızın kenarına koyalım.
Hâlâ kumaşlarım var kutu kutu bir yerlerde.
Of.
Eee, işte, dediğim gibi seramik var.
Evet.
Seramiğe gidiyorum, işte, iki yıl oldu. Haftada bir gün. Aaa, mut mesela mutfağımda olmasını istediğim ya da evimde olmasını istediğim ve veya bir yerde görüp beğendiğim her şeyi şu an kendim yapıyorum.
Çok güzel.
Ve çok zevkli kendi yaptığın bir şeyden mesela kahve içiyorsun.
Evet. En sevdiğim yeri sırlamak ve o sırrın fırından çıkma hali.
Bir de nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorsun ya.
Sır.
S A!
A, tabii. Seramik sırrı o yüzden sır. Fırından nasıl çıkacağı sır çünkü.
Eyvah! Bu demek ki boşuna değilmiş. Ben onunla ilgili çok kötü şakalar yaptım da arada.
Tabii.
İki kişinin bildiği sır değildir falan.
Ya hayır.
Aslında meğer bir yerinden dokunuyormuş.
Sadece fırın biliyor.
<chuckles> Evet, sadece o.
Seramikte en sevdiğim yer o ve bence hayatı anlatan, hayatın özeti yani şahane bir ş- şey yapıyorsun, onu bisküvi hâline getiriyorsun. İlk pişiriyorsun, sonra sırlıyorsun, tekrar koyuyorsun ama sır.
Hı hı. Çünkü bazen de mesela görüyorsun görselini, bakıyorum internetten böyle bir boya.
Tabii, tabii.
E, sonra bir çıkıyor, bambaşka bir şekilde çıkmış.
Evet. Bazen şöyle bir şey oluyor, sınıf arkadaşlarının sırrı senin sırrına bulaşıyor. Mavi yaptığın bir şeyin kırmızı bir noktası oluyor mesela.
Ha! Evet, sıçrıyor falan, patlıyor.
O da birbirimize etkimiz aslında işte. Ben o yüzden seramiğe çok anlam katıyorum.
Ben vallahi hiç böyle bu kadar
Ay.
şey bir yerden bakmamıştım.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Şu an derinleşti bende seramik meselesi.
Evet, evet. Ki senin elinden neler çıkıyor düşünemiyorum yani muhteşem şeyler çıkıyordur.
<chuckles> Ya, evet, güzel şeyler oldu ama en sevdiğim de o yaptıklarımı hediye etmek.
Evet.